Ben artık sanatçı bir kişiliğim. Evet Koray.
Lan senin neren sanatçı, gözünü sevdim.
Sen benim yaptığım animasyonu gördün mü?
Kaç bölüm Cansu, kaç bölüm Gartic Show çektik. Bir tane düzgün resmin yok yani.
Sen
Hala en son çizdiğin şeyi bize açıklamadın.
artık
İnsanların tahmini zeytinyağlı dolma. Sarma dolma.
açıklamam ama gördün mü o benim yaptığım animasyonu?
<chuckles> Ona cevap ver.
Görmedim Cansu.
Ne, açmadın mı?
Sen gördün mü animasyonu?
Açmadım.
Yazıklar olsun, o kadar gruba attım.
Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun. Gerçekten bu Alp bizi hiç önemsemiyor ya.
Hiç önemsemiyor Cansu. Gel gidelim.
Hiç önemsemiyor. Gel gidelim Koray ya.
Hadi.
Vallahi hadi.
Gitmeyin, gitmeyin, durun konuşun.
Ya bir şey söyleyeyim, sen normal düz çöp adam çizemiyorsun.
<chuckles>
Animasyon mu yaptığını iddia ediyorsun?
Ama geliştirdi kendini, çok çalışıyor ya.
Gittiler. O evet bayağı bu arada.
Aa,
Yani
Ciddi ciddi çok iyi şeyler yapıyor, çizimler yapıyor yani.
çok çok iyi. Şimdi çok iyi derken Cansu'nun seviyesine göre mi çok iyi?
Görmen lazım. Bence genel seviye üstünde yani.
hayır, dünya insanlar seviyesine göre.
Evet.
<chuckles>
Alp yanaklar şişmiş biraz mı?
Standartın çok üstü yani.
Spora gitmedim bugün, o yüzden şişmiş olabilirim ya. Nasıl anladınız hemen?
Kas da olabilir.
Nasıl anladılar spora gitmediğimi ya?
Alp spora gidip bir günde 5 kilo verdiğini falan düşünüyor.
Ya ne alakası var?
Hı hı.
Ne yaptın animasyon ver? Söyle göstereyim.
E, attım gruba.
Gruba değil, bana at bana.
Ama
Telif yiyoruz dersin.
abi onu Alp'e atsanıza Discord'dan. Ben çünkü diğer şeyde kalmış benim hesapta.
Bak daha kendi atması bile, görüyor musun? Kendi bile atmıyor daha.
Ama yavrum hesaplar bir değil ki şeyle. Telefonumda yok. Tabletten at.
Story atmadın ne demek ya? Ha, spor story'si atmadım, doğru.
Ben atayım mı?
At abi sen hemen Alp'e Discord'dan.
Flawless Noob çok teşekkür ederim hediyen için.
Nasıl atacağım?
Ziyelifis abonelik hediye etmiş.
Ben
Kutos Kana ikinci ayında, madem hediye abonelik geldi o zaman onu devam ettirme zamanıdır. Bu arada adımı direkt Toskana diye okuyabilirsin Alp adam. He. Kutoskana dedim ben. Toskana hoş geldin.
tamam, atıyorum. Atıyorum Alp.
At Cansu.
Dur bakayım. Ben de bir şey attım ama atabildim mi bilmiyorum.
Abi herkes bir şey attı ama.
<chuckles>
Hı.
Koray direkt bu ne?
Ama benim kendi şeyim
Ya Cansu bir şey söyleyebilir miyim? Bu mu yani muhteşem gifin?
Evet Tsubasa.
Bak <unintelligible>
Hangisi Tsubasa Cansu? Bu adam Tsubasa mı Cansu?
Tamam tipini sen öyle yargılama. Onun animasyon şeyi.
Kendi yaptığın da çok iyi bu arada.
bu büyük
Şimdi bir şey söyleyeyim.
Kendi
hâli.
Adamı da mı sen çizdin?
Evet.
Her şey, her şey.
Adamı.
Evet.
Evet.
Peki ben bir şey söyleyeceğim. Adamın baldırlarında neden yırtık var? Beyaz yırtık.
O şey yansıma, ışık yansıması.
Highlight diyoruz onlara.
Hani böyle terlemiştir o bacak gerilir böyle.
Abi beyaz mı olur highlight ama gözünü seveyim beyaz. Orası yırtılmış gibi olmuş da bunu Cansu'nun çizdiğini şu an algılamaya çalışıyorum.
Çizdi.
Şey falan mı yapıyorsun Cansu? Kağıdı koyup üzerine böyle kalemle mi çiziyorsun?
Fark etmez.
Tabletten çiziyorum.
Ya <laughs> öyle mi yapıyorsun?
Resmi
Yavrum
Fark etmez.
alıyorsun.
animasyon yani bu.
Sen bir dakika, sen şimdi resmi alıyorsun. Sadece kalemle çizgilerin üzerinden mi geçiyorsun?
Bunları sonra birleştiriyorsun. Bunun emeği var, boyaması var. Ondan sonra animasyondaki bu topu tek tek ayrıyetten kaldırması var.
Cansu bak sana bir şey söyleyeyim. Bende bir tane boyama kitabı var. Hiç uğraşma. Sana onu vereyim direkt çize.
Hayır, öyle bir şey değil bir kere abi. Çok yanlış.
Ama şimdi o kadar da değil ya.
Oğlum öyle bir şey değil ama bak bunu herkes gözünün önünde yaptık. Bunun hepsini burada kaç tane katman var biliyor musun? Bu katmanın hepsini yapabilmen.
<laughs> Kaç katman var bilmiyorum.
Teknik var burada.
Bir.
Çok katman var.
Ben bir tek şeyi görüyorum burada.
Her
Birden saha mesela ilk başta böyle yemyeşilken sonra çizgiler oluşmaya başlıyor sahada. Beyaz şeffaf. Onlar öyle mi olması lazım diye.
Onlar katmanın şeyi.
Eski bir animasyon da o yüzden bu.
<chuckles>
1960'ların takımı.
Peki mesela ne kadar sürdü bunu yapman Cansu?
4-5 saat sürmüştür.
Cansu 4-5 saat mi verdin buna?
Ama ben de bir şey soracağım. O arkadaki direk niye böyle bir yeşil yeşil oluyor altta?
Evet. Ya abi orası tam düzgün boyanamadı o yüzden.
Kaçtı.
<chuckles>
Ha.
4-5 saat boyunca ne güzel oyunlar oynayabilirdik Cansu.
Ha.
Arkadaşım ya bu bir tek tek uğraşma emek yani.
Tamam kardeşim, tablet aldın. Tamam. Tamam, tablet aldın. O tabletin parasını bir şekilde çıkartacaktın. Ben onu tahmin etmiştim zaten. Ama 4-5 saat boyunca senin çizim yapacağını ya da bir şey yapacağını hiç düşünmemiştim yani.
Parası çıkıyor işte yani.
Ama böyle böyle gelişecek ama abi. Ne alakası?
Aa Cansu bir şey söyleyeceğim. Fırat abinin üzerindekini gördün mü?
Niye motivasyonu bozuyor?
Ben motivasyon veriyorum onu, kaplanlı.
Hı hı. A!
Cansu WWF kaplanlı ürün mü çıkarttı?
Evet, çok dandik.
O niye ya?
Değil.
Bu galiba o ama Cansu. <laughs>
Olamaz. Kaplancık çünkü o çirkin bir şey.
Kaplancık. Ben videonun linkini atıyorum sizlere.
Tamam.
Oğuz'a attım. Atamadım. Attım. Sado'ya attım.
Arkadaşlar After Effects'te yapabilirsin. O her türlü efekti yapabilirsin ama sonuçta bunu tek tek çizmek, orada tek tek boyamak, pikselleri var.
Cansu'ya attım. Şş kızım, beni çizsene beni. Şş, beni çiz, ben öyle yorumlayayım.
Tamam, bir tane fotoğrafını yolla.
Tamam.
Hangisini istiyorsan.